Merhaba, ben Dilara Vardar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yetenek sınavı kursuna gidemeyip de evde yetenek sınavına hazırlanmaya çalışanlara nasıl bir sırayla çalışabileceğinizi önereceğim. Ben öyle çalışmıştım. Bir sene kendim çalıştım çünkü. Öncelikle bu video hakkında ne düşündüğünüzü aşağı yorum olarak bırakırsanız videonun sonunda bunu unutmamanızı çok rica ediyorum. Benim için önemli bir şey çünkü. Öncesinde 2 sene yetenek sınavı kursuna gittim. 11 sınıfta başlamıştım. Bir sene kendim mezuna kalıp evde çalıştım. Bu evde çalıştığım süreçten yola çıkarak size bu videoyu yapıyorum. Yani bu işin içinden gelen mağdur olmuş bir <laughs> insanın videosu aslında. Şu an Akdeniz'de okuyorum. İlk sınava gireceğim sırada korona olduğum için diğer okullara giremedim. Sadece Akdeniz sınavına girdim. Allah'tan orada da kazandım direkt. Bir de şunu söyleyeceğim. Gidebiliyorsanız yetenek sınavı kursuna gidin. Bu gidemeyenler için olan bir video. Çünkü şöyle bir durum var. Yetenek sınavı gerçekten zor bir şey maalesef. İmgesel dediğimiz şey ya zor yapılan bir şey, çok ayrıntıları olan bir şey. Normalde güzel çizim yapıyor olabilirsiniz. Yani realist bir portre çizebiliyor olabilirsiniz. Yetenek sınavı biraz daha değişik bir şey. Çok ayrıntılara sahip, kendi içerisinde bir alan neredeyse. Temel sanat kavramları ve temel çizim yeteneğimizi sınayan bir sınav. Dolayısıyla yetenek sınavı kursuna giderseniz bu sizin için fayda sağlayacaktır. Orada ayrıntıları daha iyi öğrenebilirsiniz. Ama gidemiyorsanız işte bu video sizin için. Bana mesajlar geliyor, evim uzak, maddi durumum yok, gidemiyorum gibisinden. Ben de sizin için o yüzden evde nelere çalışabileceğinizi gösteren bir öneri rehberlik videosu gibi bir şey yapmak istedim. Ben bu şekilde çalışıp gerçekten güzel sonuç almıştım. Ben bu listeyi şu şekilde oluşturdum. Ben bu listeyi aynı şekilde Hayalden Çizim Kampı'nın sırası olarak da devam ettiriyorum. Bu sırayı imgeselde çizim yaptığım sıraya göre belirledim. Yetenek sınavında imgesel soruyorlar. Yani hayalden çizim kompozisyonu soruyorlar. Mesela örneğin diyorlar ki pazar yeri. Siz pazar yerini belirli bir süre için çizmeye çalışıyorsunuz ya. İlk başta ne yapıyorsunuz? Ben bunları düşünerek, yani ben kağıda oturtturduğum sırayı düşünerek çalışmaya başladım hepsini ayrıntılı olarak. Önce kağıda aldığımızda ne yapıyoruz? Perspektif çizgilerimizi koyuyoruz. Dolayısıyla bizim ilk konumuz perspektif. Ben şahsen buna 1-1,5 aya kadar bir zamanımı ayırmıştım. Çünkü önemli bir şey perspektif. Zaten ben bunun eğitimini de almıştım ama evde de çalışabileceğiniz bir şey. Bu kanallarında çok güzel eğitimler var. Yabancı kanallarda da var. Bunları buralardan araştırıp öğrenebilirsiniz. İlk önce perspektifin terimlerini öğrendim. Ne bileyim işte ufuk çizgisi neymiş, bakış açısı nasıl oluyormuş. Bunları zaten araştırdığınızda bulabileceğiniz şeyler. Elimizin altında bu tarz şeyler var. Perspektifin terimleri. Perspektifin terimlerini yaptıktan sonra perspektifi uygulamaya başladım. Burada da kullandığım ilk şey benim şişe çizimiydi. Yine şişe çizimi tarzında videolar olan birçok kanal var. Bunları araştırabilirsiniz. Şişeyi perspektife sokarak çiziyoruz. Şişeyi ilk önce kullanılmasının sebebi içerisinde bir sürü şeklin olması. Yuvarlak şekiller var. Bazı şişeler var böyle daha kare hatlara sahip. Zaten bir kutunun içindeymiş gibi çizersiniz. Bir obje çizimi videom var. Oradan izleyebilirsiniz. Kendinizi perspektif kısmında çizgiyi çizebilmeniz için bu süreç boyunca hatta mümkünse yani her gününüzü şu şekilde geçirebilirsiniz. Yani yaklaşık yarım saatinizi bir çizgi çalışması yapmaya ayırabilirsiniz. Çizgi çalışmasından kastım da şu: bir kağıdı alıp büyük bir kağıdı böyle çizgiler çekmek. Yani yuvarlaklar, kareler, Yuvarlaklar, kareler, dikdörtgenler, düz çizgiler. Bunlar sizin düz çizgi çizebilmenize yardımcı olacak şeyler. Şimdi perspektif çizgilerimizi koyduk kağıda. Sonraki kısımda da ben obje çizimini, ilk önce aslında objeyi çizmeyiz ama perspektifi öğrenmenin en iyi yolları obje ve mekan çizimi olduğu için bu kısımda bunları hallettim. Sonra geçmemiz daha iyi diye düşünüyorum ben. Çünkü bu aynı zamanda mekan çiziminin içerisinde rakursi diye de bir olay var. Ve perspektif bizim vücudumuzda da var. Mesela örneğin ben size şöyle yaptığım zaman bile elim bir perspektife giriyor. Dolayısıyla figür çiziminden önce perspektifi halletmek çok iyi bir yöntemdir. Obje çizimini öğrenebilirsiniz bundan sonraki adımda. Obje çizimi zaten artık öncesinde perspektifi, şişeyi böyle hani şekilleri falan yapabildiğiniz için diğer objelere yönelebilirsiniz. Mesela örneğin koltuk çizimi olabilir, bu şey olabilir. Burada mesela şey olarak gidebilirsiniz. Bir mekan çiziminden önceki adım obje çizimi. Mesela bir mekan çizeceksiniz. Örneğin mutfak çizmek istiyorsunuz. Mutfağın objelerini teker teker çalışın. Bu sizin işinize yarar. Hem önce incelemiş olursunuz böyle farklı farklı mekanları. Artık hayalden çizebilmeniz için de kafanızda nasıl çizebileceğinizi anlamış olursunuz. İmgesel sorumuzu biz son zamana kadar bilemediğimiz için bu kısımda objelerin nasıl çizileceğini, hayalden nasıl çizileceğini öğrenmeye çalışın. Obje çiziminden sonra da bu objeleri bir araya getirip mekan çizimi. Zaten burada yaptığınız şey perspektif çizgilerin üzerine oturtmak her şeyi. Tabii bu imgesel çizerken aslında mekan çizimi sonradan, figürden sonra olan bir şey ama dediğim gibi bunlar iç içe olan konular olduğu için ilk önce perspektifi bu şekilde bitirmek bence iyi bir şey. Zaten her kısımda işimize yarayacak perspektif. İlk önce perspektif çizgilerini koyarım. Sonra ne yaparım? Ön figürümün nereye geleceğini belirliyorum ben. Bu da oran orantı. Oran orantı aslında bir perspektif konusu. Oran orantı demek parçanın bütüne uyumu demek. Yani örneğin benim elim bu kadar yüzümle uyumlu olması gerekiyor. Yani mesela bir çizim yaparken elim çok büyükse, yüzüm çok küçükse o zaman bir orantısızlık var anlamına geliyor. Eğer size natürmort çizdiriyorlarsa, canlı model çizdiriyorlarsa yine aynı şekilde oran orantı anlamanız gereken bir konu. Büyüklükler, küçüklükler, bu gene perspektif zaten sizin kafanıza oturacak bir şey aslında da. Yani figürünüzün nereye geleceğini bir oranını belirlemek gerekiyor. Figür çiziminde çalışabileceğiniz konuları söyleyeyim. Figür çiziminde oran orantıyı araştırdıktan sonra figür çiziminin kuralları var. Yani ölçü kuralları var. Şimdi bu oranlar ideal bir insanın vücut oranları aslında. Biz bunları hayalden çizerken kolaylaştırması için kullanıyoruz. İnsan figürünün oranları diye yazarsanız her yerde çıkar zaten. Bunlar üzerine denemeler yaparak bu konuda kendinizi geliştirebilirsiniz. Diğer figürün içerisindeki konu da anatomi tabii ki. Anatomiyi de şu şekilde öğrenebilirsiniz. Mesela vücudun parçalarını çalışın. Mesela örneğin portre. Portrenin içinde altında ne var? Kafatası. Kafatasını çizin ilk önce. Yapısı ne? Yani mesela şurada bir çıkıntı var. Ama bu çıkıntının mesela nedir? Altındaki kafatasındaki elmacık kemikleri aslında. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bir tane kağıt alırsınız. Üçe bölersiniz. Bir tanesinde kemik yapısını, Ortasında kas yapısını, sonrasında kas giydiriliyor biliyorsunuz. Üçüncüsünde de deri formu. Yani deri geldiğinde üstüne kapandığında onların hafifçe gözüken kısımlarını. Şimdi bunun altındaki şeyi bilmemiz bizim ne işimize yarar? Şu işimize yarar. Bir figür çizdiğimiz zaman yüzümüz veya vücudumuzun şekli aynı şekilde kalmaz. Farklı yönlere çeviririz kafamızı. Farklı şekillerde gözükürüz. O yüzden İçinde ne olduğunu bilmek hareketi vermek açısından işimize yarayacak bir şey. Anatomiyi de kas, kemik ve deri formunu çalıştıktan sonra bu bütün vücut için geçerli bu arada. Bunlar bizim figür çizimimizi de kolaylaştıracak şeyler, hareket vermemizi de kolaylaştıracak şeyler. Figür çizerken de şöyle de bir şey yapabilirsiniz. Mesela figür çiziyorsunuz. Diyorsunuz ki şu kısmı kötü yapıyorum. Ondan sonra mesela el kısmını yapıp beceremiyorsunuz, yapamıyorsunuz. Kuralları da öğrendiniz, şeyleri de öğrendiniz, anatomiyi de öğrendiniz. Ama diyorsunuz ki şurayı yanlış yapıyorum. Ondan sonra ne yapacaksınız? O kısmı çalışacaksınız. Tekrar tekrar bu şekilde gelişir bu. Emek ve zaman gerekiyor. Hepsi bir anda oturacak şeyler değil zaten. Ben bu anlattığım şey yaklaşık yani benim bir yıllık bir sürecimi almıştı. Kendinizi başka yere kıyaslamayın. Onu da araya sokuşturayım. <laughs> Sonraki kısımda hareket verme. Hareket vermede şimdi anatomiyi bilmeniz gerekiyor. Çünkü mesela örneğin bu böyle dururken böyle olduğu zaman altta başka bir kas çıkar. Bir şey olur. Buna hareket eder. Hani hangi kastan neler hareket ediyor? Yüz böyle döndüğünde hani bunu 3D olarak bilmeniz gerekiyor ki sizin anatomiyi. Yani her kısmını bilmeniz gerekiyor ki farklı yönlere çevrildiğinde nasıl gözükeceğini tahmin edebilirsiniz. Zaten figür çizerken bu şeylerin metotları var. Yani farklı farklı metotlar. Bir sürü yolu var figür çizmenin de. Mesela portre çizmenin vesaire. Mesela örneğin bir tanesi Lümiş metodudur. Ben videolarımda size bunları açıklamaya çalışıyorum. Portre nasıl çizilir, kafa nasıl çizilir, hayalden nasıl çizilir diye araştırabilirsiniz. Figür nasıl çizilir gibi araştırabilirsiniz. Burada farklı farklı metotlar öğrenirsiniz. Bunun üstüne de anatomi eklerseniz gerçekten farklı şekillerde çizebilirsiniz. Çizmeyi öğrenmiş olursunuz ama dediğim gibi zamanla tabii ki bunlar. Hareket verirken işimize yarayacak şeyler hem dediğim gibi anatomiyi öğrenmek hem de perspektifi öğrenmek. Çünkü hareket ederken biz vücudumuz perspektife girer. Buna da rakursi denir genellikle. Rakursi kısaltım demek. Yani perspektifteki arkaya giden şeyin küçülmesi gibi düşünün. Aslında vücudumuz kendi içerisinde rakursiye giriyor. Mesela şurası daha büyük gözüküyor. Şu an burası daha küçük gözüküyor. Aynı bize yakın olan objenin büyük olması gibi bir şey. Şimdi bu siz hareket eden bir figür çizdiğiniz zaman mesela örneğin pazar yerinde bir şey satan, bir şeye uzanan bir adam çiziyorsunuz falan fişman. Şimdi çok ekstrem pozlar olmasa bile işte mesela perspektif bunun içinde işinize yarayabiliyor. Figür çizimi zaten belli başlı çok büyük uzun bir konu. Bu hareket vermede yine figürlere hareket verme gibi yazabilirsiniz. Yabancılardan araştırırsınız. Yabancılarda çok güzel eğitimler var. Hani yabancı dil bilmeseniz dahi çizdikleri şeyden de bir şey çıkartabilirsiniz. Sonra ne oldu? Ne yaptım? Perspektif çizgilerimi koydum.
En ön figürümü yerleştirdim. Ben sonra buraya diğer figürlerimi ve mekanımı yerleştireceğim. Aslında buradaki konu da obje mekan ilişkisi diye düşünebiliriz. Aslında insan figürü çizmek de geometrik şekillerden yararlanarak yaptığımız bir şey. Biz de bir obje gibi düşünebilirsiniz çizerken. Figürleri perspektife koyma olarak yazabilirsiniz. Obje mekan ilişkisi yazabilirsiniz. Zaten mekan çiziminde öğrendiğiniz şeylere de çok benziyor. Ben de bununla ilgili bir video çekeceğim. Zaten önceki bahsettiğim konularla ilgili video çekiyorum. İzleyebilirsiniz Hayalden Çizim Kampımı. Ama ek olarak da araştırın tabii ki. Çünkü birçok farklı kaynak var. Size kolay olanı yaparsınız. Daha iyi anladığınızı yaparsınız. Çünkü çok kolay bir yöntem yok maalesef. Aynı pazar yeri üzerinden gideyim. Şimdi mesela bir şey satan bir insan olacak, bir şey alan bir insan olacak, diğer insanlar olacak, diğer pazarcılar olacak vesaire. O yüzden perspektife figürleri nasıl yerleştirdiğinizi bilmeniz gerekiyor. Bunun için dediğim gibi perspektife figür yerleştirmeyi araştırabilirsiniz. Obje mekanını araştırabilirsiniz. Bu tarz bu şeyler sizin işinize yarayacaktır. Sonraki adımda figürleri yerlerine yerleştirdiniz. Anatomiyi üstlerine yerleştirdiniz. Biz anatomiyi aslında burada anatomiyi çok güzel bir şekilde göstermek için değil de göstereceğimiz kısımlar da olacak ama mesela örneğin pazar yerine çıplak çıplak gezmez <laughs> kimse. Aslında bir kıyafet giydireceğiz. O yüzden çok ağır bir şekilde göstermenize gerek yok kısımda ama ağır bir şekilde çalışmanız gerekiyor ki dediğim gibi hareketi de verebilirsiniz. Bilesiniz de ne çizdiğinizi, yanlışlıklar olmasın, oran orantıda sorunlar olmasın gibisinden çalışıyoruz öncesinde bunu. Ne yapacağız? Şimdi kıyafet giyeceğiz bu abilerimize <laughs> vesaire. Ne yapacağız? Sonra kumaş çalışacağız. Kumaş ve doku, yani kıyafetler üzerine nasıl durur? Kumaşta da şöyle bir şey vardır. Kumaş diye yazarsanız hani nasıl çizilir falan, insan figüründe kumaş falan diye araştırırsanız şunu göreceksiniz. Mesela örneğin şurada böyle katlanma çizgileri falan, dökümlü olan yerler vesaire, onları öğrenmiş olursunuz. Sonraki adımda ne yapacağız? Şimdi pazar yerimizi çizdik. Şimdi perspektif çizgilerimizi koyduk. Adamları, figürleri koyduk. Figürleri giydirdik. Mekanı da çizdik. Sonra ne yapacağız? Mekanı da çiziyoruz. Mekanı çizdikten sonra ne yapıyoruz? Artık kompozisyonumuz bitti diyelim ki. Şimdi kompozisyonumuz bittikten sonra ne yapacağız? Gölgelendireceğiz. Gölgelendirme için de ne çalışacağız? Işık ve gölge. Burada aslında hep unutulan şey, benim de aklıma <laughs> gelmeyen şey. Tamam, bir yerler koyu bir yerler açık olacak ama burada önemli olan şey ışık noktası seçmek. Çizeceğiniz şeyde kendinize bir ışık noktası seçin. O çizdiğiniz şeye göre bu şeyleri tonlayın. Bir de bir öneri vereyim arada. Bu figürleri çizerken imgeselde en öndeki figürü en ayrıntılı, arkadaki figürleri daha soluk yapın. Yani arkadaki figürlere aşırı uğraşmayın. Yani önemli olan ön figürünüz, öndeki objeleriniz, öndeki figürünüzdür. Öne çıkan şeyi bilmeniz gerekiyor. Hiyerarşi diye bir olay vardır. Görsel hiyerarşi. Mesela ben grafik tasarım okuduğum için grafik tasarımda da vardır. Mesela örneğin okunurluğu biz öne çıkartmak istersek metni daha büyük yaparız. Fotoğraflar daha küçük gözükür. Çünkü önemli olan okumanın iyi olmasıdır. Aynı şekilde burada da önemli olan şey, mesela size söyleniyorsa pazar yeri diye, siz pazar yeri olduğunu belli etmeniz lazım. Öndeki mesela bir pazarcı abinin mesela birine elmayı satmaya çalışmasını mesela ya da düzenlemesini gösterebilirsiniz. Ve bu kısım daha önemli gözükmesi gerekir. Arkadaki kısımlar daha şey. Her yer önemli gözükürse eğer o zaman O şey dikkat çekici olmaz. Çok karışık olur. İstediğiniz şeyi ifade edemezsiniz. Onu da söyleyeyim. Işık gölgeyi yaparken aslında ondan öncesinde de yapabileceğim bir şey söylemeyi unuttum ama hemen bir anda hepsini <laughs> yapmazsınız zaten söyleyeyim. Bir de doku çalışabilirsiniz. Öndeki objenin ve figürün öne çıkmasını gerekiyor ya mesela. Öndeki objelerinize ve figürlerinize daha dolu gözükmesi için, daha göz alması için çizgili mesela tişört yapabilirsiniz. Bir doku ekleyebilirsiniz. Ya da mesela bir ev çiziyorsunuz. Evde yere parke ekleyebilirsiniz. O doğal ortamlarımızda dokular var değil mi? Mesela neler var? Yerde ahşap var. Dışarı çıkarız mesela ağaçlar vesaire var. Hepimizin bir dokusu var. Tişörtlerimizin desenleri, şeyleri oluyor genellikle. Taşın bir dokusu var, bir camın bir dokusu var. Bunları çalışabilirsiniz. Doku da yani önemli, çok aşırı hani üstüne düşmeniz gereken bir şey olmasa da işinize yarayabilecek bir konu. Ben en son bunlara çalışmıştım. Sonraki kısımda şimdi artık ne yaptık? İmgesel şeyimizi koyduk. Figürlerimizi yerleştirdik. Kıyafetlerini çizdik. Dokularını girdik. Mekanı bitirdik. Işık gölgelendirmesini de yaptık. Artık neredeyse bitti zaten. <laughs> Sonraki adımda mesela ne ekleyebiliriz buna? Başka bir imgesel yapıyorsunuz. Zaten diyorsunuz ki bu benim hani gerçekten iyi oldu. Ama bunu bir üst seviyeye nasıl çıkartabilirim? Başka bir imgesel çiziyorsunuz. Bu imgeselde ek olarak neler olabilir? Mesela hayvan çizimleri ekleyebilirsiniz. Zaten bunu genelde okullar da ister hayvan çizimleri. Mesela bir köpek ekleyebilirsin der. Hani bir kuş der mesela. Öyle böyle ekleyebileceğiniz hayvan çiziminden çalışabilirsiniz. Zaten anatomiyi bilen, oran orantıyı bilen bir insan da o kadar zorlanmaz bu şeylerde. Çünkü aslında her şeyin de birbirine bağlantısı var. Çok zor gibi gözükebilir belki videoda. Gerçi ilk zamanda zordur ama teknik öğrenilir. Yani zaman alır ama öğrenilir gerçekten. Sonraki kısım önemli olan aslında fikirdir. Ben o yüzden söylüyorum hani tekniğin o kadar herkesin resim çizebileceğini bu yüzden söylüyorum. Çünkü bunlar hani bir yılda da öğrenilse, 2 yılda da, 3 ayda da öğrenilse öğrenilir. Önemli olan şey fikirdir. Ya bundan sonraki önemli olan şey fikirdir. Herkes resim çizebilir ama mesela herkes sanatçı olamaz. Öyle bir şey de var. Sanatçılık farklı bir mevkidir. Mesela ben de sanatçı değilim. Zaten sanatçılık farklı bir mevki gibi kendinizi kötü hissetmeyin. Gerçekten yapılabilecek bir şey. Sanatçı olmak için de başka tabii yollar kat etmek gerekiyor. Ama teknik çizim uzun da sürse halledilir. Artık zaten hani hayvan çizim gibi şeyler de yaptıktan sonra artık zaten çok bir şey kalmaz ama ek olarak size kendinizi geliştirebileceğiniz, hani imgeselinizin daha güçlü gözükmesini sağlayabilecek şeylerden bahsedeyim. Her gittiğiniz okulda farklı bir konu gelebilir size. Mesela bir tanesinde pazar yeri derlerken bir tanesi kütüphane diyebilir. Bir tanesinde yaşlı bir kadın evdeki pazar arabasını yerleştirirken bir mekanda bana öyle bir soru gelmişti Mimar Sinan'da. Hız kazanmak için, çünkü bunlar bir zaman içerisinde oluyor ya. Mesela yaşlı bir amca karakteri kafamda. Yaşlı amca dendiği zaman ben o karakter tiplemesini yapacağım. Mesela ne bileyim kısa boylu olabilir ya da böyle kısa saçlı ve saçları şu şekilde olacak mesela. Ve o mesela 365 derece her yönünden çizdim. Yani adamın tipi böyle gözükecek diye düşündüm. Yaşlı bir adam istenirse benden bu. Yaşlı bir kadın istenirse benden bu. Genç bir adam istenirse bu. Genç bir kadın istenirse. Hani bu ama mesela örneğin bana derse ki sirk yerinde bir paylanço dese mesela o adamı paylançoyu ayarlarım. Çok önemli bir şey söylemeyi unuttum. İfadeleri vermek. Bence anatomiyi ve figürü çalıştığınız kısımda yapmalısınız. İnsanlar genellikle böyle düz durmazlar. Günlük hayatımızda çevremizdeki insanlar güler, sinirli olabilir. Bir de duyguyu vermek için mesela örneğin bir paylançoysa paylanço mesela gülümser değil mi örneğin? Paylanço gülümseyen bir figür çizebilirsin mesela oraya. Pazar yerinde adam bir şeyi ikna etmeye çalışıyor. Öyle bir ifadesi vardır. Hani mesela o ifadeleri çalışabilirsiniz. Yani kızgın, sinirli, üzgün ifadelerin karışımları vesaire. Bunlarla ilgili bir videom vardı. Bu arada bayağı kapsamlı anlatmıştım. İsterseniz izleyebilirsiniz. Evet, benim vereceğim konular bu kadar. Daha da üstüne eklemek isterseniz ekleyebilirsiniz. Ya da eksik bir şey de varsa <laughs> kusura bakmayın. Ben evde bunlara bu şekilde çalıştım. Yani hepsini tabii ki de bir tane imgesel üzerinden çalışmadım. Bundan sonra nasıl bir rutin oluşturdum? Yani bunları yaparken nasıl bir rutin oluşturdum? Her gün ben yaklaşık 5-6 saat çalışıyordum evde olduğum için. Yani mezuna kaldığım süreçte. Tabii sizin okulunuz vesaireniz varsa değişik zamanlara alabilirsiniz. Ben her gün yapıyordum. Siz farklı zamanlarda alabilirsiniz. Ama bir zaman istediğinde bunu bilmeniz lazım. Yani bu konuda gerçekçi olmanız lazım ve buna bir zaman ayırmanız gerekiyor. Kendinize bir zaman ayırıp da hani buna ciddi bir şekilde çalışmanız lazım. Biz tamam konuları verdiğinde nereden bulacağız derseniz aslında videonun içerisinde de söyledim ama direkt bu kısmı atlayanlar için söyleyeyim. Araştırabilirsiniz ve ben her konuyu araştırdım. Yani gerçekten çok fazla kaynak var YouTube'da. Konuyu yazın. Eğer Türkçe olarak çıkmıyorsa yabancı dilde çıkar. Yani yine bir şey çıkıyor yani. Çünkü bunlar aslında temel sanat kavramı. İmgesel olarak araştırırsanız çok şey çıkmaz bu arada. İmgesel açısından bakıldığı zaman çok şey yok çünkü. Konuları teker teker yazdığınız zaman zaten bunlar bir araya geldiği zaman imgesel oluşturduğu için işinize yarayabilecek bir şey aslında. Anlamadığınız bir şey olduğu zaman pes etmek yerine yine aynı şekilde araştırın. Figürü çizimine geçtiniz ama perspektifiniz hala yamuk mesela. Ne yaparsınız? Yine perspektif çalışırsınız. Hani yapamadığınız şeyi tekrar tekrar çalışın. Yani böyle bir ay ayırmazsınız ama onu düzeltene kadar sürekli üstüne düşün. Üstüne düşmezseniz düzelmiyor maalesef. Belki çok böyle sıkıntılı bir şey olabilir ama bunu zamana yaydığınızda o kadar şey değil. Stresli bir dönem gerçekten ama stresli olacağını kabul etmemiz gerekiyor. Çünkü maalesef ya bunu sırf bir kişi yaşamıyor. Herkes bunu yaşıyor. Yetenek sınavı kursuna giden de aynı şeyi yaşıyor. Gitmeyen, evde çalışan da aynı şeyi yaşıyor. Bunun yanında TYT var. Zor bir dönem her türlü herkes için. Bir de şunu söylemem gerekiyor. TYT çok önemli. TYT'ye çalışmanız lazım. Yani bunların evet farkındayım üst üste zor ama TYT puanının yüksek olması son zamanlarda özellikle çok önemli. TYT puanını yüksek tutmamız lazım. Yoksa ölebiliriz. <laughs> Ben çok yüksek almamıştım gerçi. Ama en azından böyle kafanızın yattığı dersler mesela örneğin Türkçe'ye kafanız yatıyordur. Paragraf konusu çok önemli bence. Paragraf çünkü artık neredeyse 40 sorunun 40'ı bile paragraf olabiliyor. 5 tane dil bilgisi falan oluyor. TYT'de de önereceğim şey her şeyi çalışmak değil de kafanızın yattığı yerler, puan alabileceğiniz yerlere çalışın. Akıllıca kullanmaya çalışın zamanınızı. Hepsine zamanınız yetmez. Hepsini Fullemek yani artık direkt hani ona çalışsanız okey ama yetenek sınavının yanında hani biraz zor. Zaten hani çok yüksek bir puan beklemiyorlar bu arada sizden. Hani baraj 150 falan öyle düşünün. 250 gibi 300 gibi bir puan aldığınız zaman işiniz kolaylaşıyor. Yetenek sınavı için düşük puanlar değil. 300 civarı 300'ün üstünde tutmaya çalışın. Yani çok işinizi kolaylaştırır. Çünkü çok fazla insan yetenek sınavına giriyor. Kendinizi öne çıkartmak için böyle bir şey yapabilirsiniz. Eğer matematik yapabiliyorsanız hani 3-5 soru bile yapsanız yine sizi öne atacak bir şey. Hani fenden kek sorular oluyor. Çok kolay sorular oluyor. Fen çalışabilirsiniz. Sosyal zaten kolay. Hani sosyal gerçekten bir ayda halledebilecek seviyede oluyor genelde. Paragraf uzun sürüyor. Onu zor olmasa bile sorular bazen zaman alan sorular olduğu için zor oluyor. Bunu da yine çalışarak hani zaman içerisinde zaman kısalıyor. Yani bunları çözebilmeniz, sorun çözme kapasitesi zaman içerisinde geliştiği için, zaman kısaldığı için bu süreç içerisinde yapabilirsiniz bunu. TYT ile ilgili de kısa bir öneri vermek istedim. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir. Gerçekten yorum <laughs> yapmanız benim için çok önemli. Aşağı yorum yaparsanız çok sevinirim. Daha sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.